Herkese merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf Teen Life ünitesi altıncı sorumuzla soru çözümlerine devam ediyoruz. İsterseniz videoyu durdurup soruyu önce kendiniz çözün. Sonra da sorunun çözümünü, cevabını benden dinleyin. Bu şekilde daha çok faydasını göreceğinizi düşünüyorum sorunun. Evet, soru köküne nereden başlıyorduk? Soru kökünü okumakla başlıyoruz. According to the text, which is true? Evet, bu sefer neyi soruyor? True, doğru olanı bulmamızı istiyor. Hangisi doğrudur? Metne göre hangisi doğrudur? Şimdi gelin metni okuyalım. Jessica wakes up at seven A M and gets dressed at seven oh five every day. Ne diyor burada? Jessica wakes, wakes up. Uyanır. Saat kaçta uyanıyor? Oralara dikkat ediyoruz. yedide, sabah yedide uyanıyor. And gets dressed. Get dressed, giyinmek demek. Giyinir. Saat kaçta giyiniyor? Evet, yedi sıfır beşte. Böyle sayısal verilere dikkat ediyoruz. Every day, her gün. Üstüne yazalım. Her gün. She goes to university at half past seven, seven thirty. yedi otuzda üniversiteye gider. Go, gitmek. Üstüne yazalım. She sometimes, o bazen ne yapıyor? She sometimes, bazen, sometimes bazen demek. She sometimes forgets, forgets washing her face and having breakfast, so she eats something with her friends at the campus. Evet, burada ne diyor? She sometimes forgets. Forget, unutur demek. Unutmak demek. O bazen unutuyor. Ne unutuyor? Washing her face. Yüzünü yıkamayı unutuyor. And having breakfast. Kahvaltı yapmayı. Kahvaltı yapmayı, yüzünü yıkamayı unutuyor. Devam edelim. Bu yüzden, so burada bu yüzden anlamı katıyor. So, bu yüzden. Sağ tarafa yazdım. She eats something with her friends at campus. O yer diyor. Evet, ne yer? Bir şeyler. O arkadaşlarıyla kampüste bir şeyler yer. Friends, arkadaş demek. Yanına yazdık. Evet, ne diyordu? O bazen yüzünü yıkamayı ve kahvaltı yapmayı unutur. Bu yüzden arkadaşlarıyla kampüste bir şeyler yer diyordu. Şimdi doğru olanı bulalım. A şıkkını okuyalım. Jessica is a university student. Evet, ne diyor burada? Jessica bir üniversite öğrencisi. Student, öğrenci demek.
Jessica is always hungry all the day. Jessica her zaman açtır bütün gün. All the day bütün gün demek. Şöyle gösterelim. All the day bütün gün. Hungry aç. Always daima. Evet, C şıkkına geçelim. C şıkkına diyor ki Jessica doesn't like her friends. Jessica onun arkadaşlarını sevmez. Doesn't like dediği için sevmez. Kim sevmiyor? Onun arkadaşlarını sevmez. D şıkkına geçelim. Jessica wakes up at half past seven. Jessica half past seven saat yedi buçuk demek. Saat yedi buçuk. Saat yedi buçukta wakes up, uyanır. Evet, şimdi doğru mu yanlış mı karar verelim. D'den tekrar geriye doğru gidelim. Jessica wakes up at half past seven. Jessica saat yedi buçukta uyanır diyor. Peki yukarıya bakalım. Jessica, kırmızıyla gösterelim. Jessica wakes up at seven A M. Saat yedide uyanır diyor burada da. O zaman ikisi birbirini tutmuyor. O yüzden D şıkkımızı eledik. Yani D şıkkımız yanlış. C'yi okuyalım. Jessica doesn't like her friends. Jessica onun arkadaşlarını sevmez. Ama diyor, şurada diyordu ki Jessica eats something with her friends at the campus. Kampüste arkadaşlarıyla bir şeyler yer diyordu. O zaman niye sevmesin? Arkadaşlarıyla beraber yiyorsa bunu da eleriz. Jessica is always hungry all the day. Jessica bütün gün daima açtır. Bununla her ilgili herhangi bir şey söylenmemişti. Sadece Jessica sometimes forgets washing her face and having breakfast. Yani o bazen kahvaltı yapmayı ve yüzünü yıkamayı unutur diyordu. Ama bütün gün aç diye bir şey demiyordu. Kampüste arkadaşlarıyla yer diyordu. O yüzden B şıkkımızı da eledik. Burası da yanlış. Jessica is a university student. Jessica bir üniversite öğrencisi. Evet, ne diyordu burada? She goes to university. Üniversiteye gider diyordu. Ve arkadaşlarıyla kampüste. Kampüste neresi? Üniversite. O zaman Jessica bir üniversite öğrencisi diyebiliriz. O yüzden A şıkkımız doğru cevap olacak. She goes to university. Üniversiteye gider. Buradan çıkartıyoruz. Bize de zaten hangisi doğru diyordu. Zaten şu üç şık yanlış. A şıkkı doğru olacak. Altıncı sorumuzu da bu şekilde çözdük. Gördüğünüz gibi bütün kelimeleri tek tek sizin için yazıyorum ve açıklıyorum. Kanalıma abone olup yeni gelecek sorulardan haberdar olabilirsiniz. Yedinci sorumuzda Teen Life ünitesi yedinci sorumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.